Kuralsız Mutfak kanalımıza hoş geldiniz. Bugün etli yeşil fasulye yapalım. Bugünkü tarifim tencere yemeği olsun. Rengi, tadı yerinde güzel bir yeşil fasulye yapalım birlikte. Bunun için evvela yeşil fasulyelerimizin uç kısımlarını koparalım. Bol suda yıkayacağız fasulyelerimizin hepsini temizledikten sonra. 1 kilo fasulye kullandım ben bu tarif için. Hepsinin uçlarını temizledim. Arındırmak için iyice ovuyorum. Azıcık suyu açtım. Çok israf etmeden ovarak yıkıyorum. Bütün fasulyeleri yıkadıktan sonra bir süzgece aldım. Hepsini küçük küçük kıracağım. İsterseniz bıçakla ince ince kıyabilirsiniz de. O şekilde de güzel oluyor. Hepsini böyle kırdım. Bu tarif için 200 gram kuşbaşı et kullandım ben. Onu da doğrayacağım küp küp. Etleri doğradım, düdüklü tencereye aldım. Sonra soğanları kıyacağım ufak ufak. Düdüklü tencereye aldım etleri dedim. Neden? Çünkü düdüklü tencerede pişirmeyi seviyorum. Sebzelerin rengi çok kaçmıyor. Tadı, tuzu sanki daha yerinde oluyor gibi geliyor bana. Fakat istiyorsanız normal tencerede de pişirebilirsiniz. O şekilde de gayet lezzetli oluyor. Bütün soğanları ince ince kıydım. Bu tarif için ben bir tane de kırmızı biber kullandım. Onları da küçük küçük doğrayacağım. 3 tane de yeşil biber kullandım. İsterseniz kırmızı biber kullanmayabilirsiniz. Yerine bir tane daha yeşil biber kullanabilirsiniz. Ben hep söylüyorum, kırmızı biber kullanmayı seviyorum. Yemeklere farklı bir lezzet veriyor bence. Yeşil biberleri de aynı şekilde doğrayacağım.
Aynı boyutta yapmaya çalışacağız hepsini. Biberleri bir tabağa aldım. İrice bir domates var. Kabuğunu soydum. Onları da doğrayacağım. Olgun domates kullanmaya dikkat edelim. Yemeğimizin lezzeti çok daha güzel oluyor o zaman. Onu da doğradık. Tenceremi ocağa aldım. Altını yaktım. Etler suyunu salıp çekecekler. Biraz önce de söylemiştim. Ben düdüklü tencere kullanıyorum daha çok diye. Neden? Dedim. Sebzelerin hem rengi kaçmıyor hem de daha lezzetli oluyor. Hem çok kısa sürede pişiyor. Çok az suyla pişiyor. Belki de bundan dolayı bana daha lezzetli geliyor olabilir. 2 yemek kaşığı zeytinyağı koydum. 1 yemek kaşığı da tereyağı koyacağım. Kanalımıza abone olup beğen butonuna basmayı unutmayınız. Bildirim zilini mutlaka açınız. Bu ve bunun gibi birbirinden pratik ve şahane lezzetli tariflerimiz olacak. Haberdar olunuz. Bizi Facebook'tan ve Instagram'dan da Kuralsız Mutfak olarak takip edebilirsiniz. Tereyağımız eriyince üzerine kıydığımız soğanları aldık. Onlar birazcık sararana kadar kavuracağız. Sonra biberlerimizi ilave edeceğiz. Biberlerimiz de biraz kavruldu. Sonra domateslerimizi ilave ettik. Yarım yemek kaşığı kadar da domates salçasıyla biber salçasını karışık kullandım ben. Çünkü hem kırmızı biber kullandık hem irice bir olgun domates kullandık. Onun için çok fazla salçaya ihtiyaç kalmadı. Ben ev salçası kullanıyorum. Onun için tuzu az kullanıyorum. Çünkü kullandığım salça da tuzlu. Siz tuzu ona göre ayarlayın. Ben çok az tuz kullanıyorum yemeklerde çünkü salça da tuzlu olduğu için. 1 çay kaşığı dolusu da pul biber attım. Sonra fasulyeleri üzerine alacağım. Kırdığım fasulyeleri. Fasulyelerin rengi biraz dönene kadar kavuracağım karıştırarak.
Fasulyelerin rengi değişmeye başladı, gördünüz. Bir su bardağı kaynar su koydum ben. Çünkü kullandığım düdüklü tencere su çekmiyor. Fasulyenin kendi suyu da olduğu için çok fazla suya ihtiyaç duymuyor. Bu kadarı yeterli geliyor. Yarım tatlı kaşığından biraz az da tuz kullandım. Buyurun birlikte kontrol edelim nasıl pişmiş. Pişti, görüyorsunuz, daha dumanı üzerinde, sıcacık. Buyurun birlikte test edelim. Alalım tabağımıza. Yakından bir görün istiyorum. Gayet de iştah açıcı. Evet, yemeğimiz servise hazır. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.